Arkadaşlar hayırlı günler. Bu hafta sizlerle beraber metin türlerini işleyeceğiz. Okulda işlemiştik, tekrarını yapmıştık ama bu konudan, özellikle bu konunun bir alt başlığı olan düşünce yazılarından sohbet, makale, fıkra, denemeden bir soru bekliyorum. Bu bakımdan tekrarlamamıza fayda olabileceğini düşündüm. Birlikte başlayalım isterseniz. Metin türleri arkadaşlar kendi içerisinde üçe ayrılır. Olay yazılarımız var, düşünce yazılarımız var, bir de bildirme yazılarımız var. Olay yazılarımızı biz kendi içerisinde 7'ye ayırdık arkadaşlar. Olay yazılarının önce bir tanımlayalım. Bir olayın yer ve zaman belirtilerek kahramanların çevresinde kurgulanmasıdır demiştik. Genellikle öyküleyici anlatım tekniği kullanılır. Özellikle romanlarda betimleyici anlatıma da sık sık başvurulur demiştik. Biz bunu kendi içerisinde 7'ye ayırdık arkadaşlar. Önce fabula bir bakalım, öykünceye bakalım. İnsan dışındaki canlı ve cansız varlıklara insan özelliği verilerek başlarından geçen olayların anlatıldığı kısa yazılara fable denir. Hatta ders içerisinde ben size öyle demiştim. Çizgi filmler birer fable örneğidir. İnsan dışındaki varlıkların kahraman olmuş olduğu türler fable'lardır demiştim. Hayvanlar ve bitkiler konuşturulur. Bunun en büyük amacı arkadaşlar ders verme amacı vardı. Bununla alakalı da Ağustos böceği ile karıncayı hatırlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir örneğine bakalım. <coughs> Yengeç ana yavrusunu sürekli uyarıyormuş. Şunu böyle yapma, bunu böyle yapma. Öyle eğri büğrü yürüme, doğru dürüst yürü. Canına tak eden yavru yengeç anasına şöyle demiş. Peki sen doğru dürüst yürü önümden de ben de yürümek nasıl öğreneyim şeklinde cevap veriyor arkadaşlar. Baktığınızda ikinci sırada masala bakalım arkadaşlar. Olağanüstü olaylarla süslü, olağanüstü kişilerin başından geçen, zaman ve yer kavramları belirli olmayan, hayali olayların anlatıldığı yazılara masal denir demiştik sınıfta. Ulusal konulara yer verilmez, evrensel konular ve mesajlar içerir. Masalın evrensel bir dili vardı arkadaşlar, unutmayın. Masalların sonunda iyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Masalın geçtiği yer ve zaman belirsizdir. Masallar tekerlemeyle başlar, duayla biter arkadaşlar. Kahramanlar olağanüstü özelliklere sahiptir demiştik. Masalın örneğini inceleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir padişahın şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir kızı ve oğlu varmış. Padişah her iki çocuğunu da her şeyden çok sever. Onlar ne isterse derhal yerine getirilmiş. Devamını almadım. Sadece görün diye bir örneğin baş kısmını aldım arkadaşlar. Göresiniz diye paylaşıyorum. Hikaye ile devam edelim. Hikaye eş anlamlısı öykü. Yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır.
Dar bir zaman dilimini kapsar. Yer ve zaman bellidir. Romana göre kısa eserlerdir. Karakter sayısı da hikayede azdır arkadaşlar. Romana bakalım. Aynı tanımdır aslında. Yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır. Geniş bir zaman dilimini kapsar. Yer ve zaman bellidir. Hikayeye göre uzun eserlerdir. Karakter sayısı fazladır. O zaman ben roman hikayenin birkaç beden üstü desem doğru olur mu? Doğru olur arkadaşlar. Şimdi hikaye ile roman arasındaki farklara bakalım. Hikaye türü romandan daha kısadır. Hikayede tek olay bulunmasına karşılık romanda birbirine bağlı olaylar zinciri vardır. Çünkü roman hikayeye göre daha genişti. Öyküde olayın geçtiği yer sınırlıdır. Romanlarda ayrıntılı anlatılır. Hikayelerde anlatım yalın, anlaşılır ve özlüdür. Romanlarda ise anlatım daha ağır ve sanatlıdır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, roman hikayeye göre birkaç beden daha büyüktür. Tiyatroya bakalım arkadaşlar. Tiyatroda aslında yazılan bir metindir ama sahnede vücut bulmuş halidir. Tiyatroyla romandan ayrılan yönünü ifade ediyorum. Dram, komedi, trajedi gibi sahnede oynanmak üzere yazılan edebiyat türlerinin ortak adını tiyatro denir şeklinde bir tanım yaptık. Konuşma ve eyleme dayanan bir türdür. İnsana ders vermek, onu düşündürmek, onu yorum yapmaya yönlendirmek amacı taşır. Tiyatronun temel öğeleri yine olay, yer, zaman ve kişilerdir arkadaşlar. Altıncı başlığımıza bakalım. Anı. Anıya baktığımızda birçok anı örneği göstermiştik sınıfta. Yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüdür. Çocukluğunuzla alakalı başınızdan geçen bir olayı anlattığınız türdür aslında. Bir kişinin yaşadığı veya tanık olduğu olaylar anlatılır. Geçmişe ışık tutar. Tarihsel olayların öğrenilmesine katkıda bulunur arkadaşlar. Yedinci maddemiz destan. Bunu vermemiştim, öyle hatırlıyorum. Bir milletin başından geçen ve onu derinden etkileyen çeşitli tarihi olayların, felaketlerin, kahramanlıkların, sevinçlerin ve benzeri unsurların anlatıldığı manzum eserlere, manzum arkadaşlar dikkat edin, dörtlük şeklinde yazılıyor. Manzum eserlere destan adı verilir. Anonimdir. En büyük özelliklerinden bir tanesi budur. Anonimdir. Söyleyeni belli olmayan. Tabi söyleyeni belli olanlar da vardır ama en büyük özelliği %90 oranında anonim olması. Ulusal bir kimlik taşır arkadaşlar destanlar. Şimdi asıl üzerine durmamız gereken başlık düşünce fikir yazıları. Sınıf ortamında çok üzerinde durdum. 4 tane başlığımız var arkadaşlar. Önce düşünce fikir yazılarını bir tanımlayalım.
Bir toplumu sosyal, siyasal, bilimsel ve benzeri konularda düşündürmek amacıyla fikri temelleri olan bir kısmı kişisel düşünceler olurken bir kısmı ispatlanmış gerçekliğe dayanarak yazılan yazılardır. Bir kısmı kişisel düşünceler dedik. Bu kişisel düşünceler deneme, sohbet, fıkraydı. Bir kısmı ispatlanmış gerçekler derken de makaleyi kastediyoruz arkadaşlar. Düşünce yazılarında açıklayıcı ve tartışmacı anlatım teknikleri çokça kullanılır. Diğer olay yazılarında hangisi kullanılırdı arkadaşlar? Öyküleyici ve betimleyici anlatım teknikleri kullanılırdı. Fikri altyapısı olan türler olması sebebiyle de düşünceyi geliştirme yollarından, sayısal verilerinden yararlanma, tanık gösterme, örneklendirme ve karşılaştırmalara sık sık başvurulur arkadaşlar. Yine söylüyorum, düşünce fikir yazıları bizim için önemli. Bundan bir tane soru bekliyorum. İlk başlığımızda denemeyle başlayalım. Denemenin özelliklerine baktığımızda denemede konu sınırlaması yoktu. İstemiş olduğunuz bir konuda rahatlıkla deneme yazabilirdiniz. İkinci maddede kanıtlama kaygısı yok. Yazar kendisiyle konuşuyormuş gibi bir anlatım kullanılır. Bu ifadeye dikkat edin. Hatta vicdanınızla alakalı yapmış olduğunuz konuşmalar demiştim ben. Anlatılanlar kesin bir sonuca bağlanmaz. Nesnellik yok. Kişisellik ve kendine özgülük vardır. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Bir ikilidir ağlamak ve gülmek. Ağlamak sanılanın aksine çaresizlik, zayıfsızlık, güçsüzlük demek değildir bence. Bakın bence dedi, zaten kendi kişisel düşüncesini ifade etti. Gariptir belki ama ben ne zaman ağlayan birini görsem içimden gerçekten acısa dahi bir miktarda sevinirim. Çünkü üzülmeyi becerebilen bir kişi sevmeyi de bir o kadar iyi becerebilir. Çünkü ağlayabilen bir insan gülmenin o mükemmel kıymetini belki de daha iyi anlayabilir. Arkadaşlar bu metinde ifade etmek istediğimiz şey kendi kişisel düşüncesidir. Ağlamakla gülmekle alakalı kendi sınırlarını çizerekten ifade ettiği bir metindir. Kendisi yazmıştır. O bakımdan bence ifadesi vardır. Orada da zaten kişisellik ve özgürlük ifadesi barınıyordu. Kendi kendimizce konuşurmuşçasına yazmış olduğumuz yazılardır deneme. İkinci maddemize bakalım, sohbet. Sohbette arkadaşlar, sohbette konu sınırlaması yoktur. Kanıtlama kaygısı yoktur. Yazar başkasıyla konuşuyormuş gibi bir anlatım kullanılır. Bu ifadesi, bu maddesi bizi Denemeden ayıran maddesiydi arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Anlatılanlar kesin bir sonuca bağlanmaz. Yine bunda da kişisellik ve kendine özgülük vardır arkadaşlar. Soru cümleleri vardır. Bunlara verilen cevaplar vardır. Dikkat edeceğiz. Çünkü metinde karşımıza birisi varmışçasına konuşacağız. Ona sorular soracağız. Onu metnin içerisine çekmeye çalışacağız. Onu metne dahil etmeye çalışacağız. Örneğine bakalım. Asık suratlı insanlardan hoşlanır mısınız desem tabii bana gülersiniz. Bakın ilk cümleyle karşısına birisini almaya çalışıyor. Zaten ben de biraz gülmeniz için söze böyle başladım. İkinci cümle de onu destekliyor. Güler yüze ve gülmeye dair olan bu konuşmayı asık suratla dinlemenizi istemem tabii. Konuşurken söze başladığınız sırada karşınızdakinin kaşını çatığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz konuşmak hevesiniz kırılır. Arkadaşlar zaten ilk 2-3 cümle karşısında birisi varmışçasına karşısındaki insanı metne çekercesine bir yazı, bir şablon oluşturmuş. O bakımdan karşımızda birisi varmışçasına yazılan metinler sohbet olacak. Bunun da bir sınırı yoktur. Bu da ispat istemez. Bu da kişisellik ve özgürlük hakimdir arkadaşlar. Üçüncü maddemize bakalım. Fıkra köşe yazısı. Fıkrada da konu sınırlaması yoktur. Yine arkadaşlar kişisellik ve kendine özgürlük vardır. İşlenen konu günceldir. En önemli özelliği güncel olması. Son günlerde, bugünlerde gibi ifadeler vardır. Vodafone'un reklamını hatırlayın. Anı yaşamakla alakalı. O anın sıcaklığıyla alakalı, sıcaklığının geçmediği vakitlerde yazılan metinlerde fıkrayı oluştururdu arkadaşlar. Gazete ve dergi köşelerinde yayımlanır. Bu da bizim için önemli. Metne baktığımızda, metne bakmadan önce şu anki son dönemde yaşamış olduğumuz koronavirüsle yazılan, gazete köşelerindeki yazılan hepsi fıkra köşe yazısıdır. Çünkü ülke gündemini, dünya gündemini etkileyen bir metindir. Korona gündemiyle yazılan metinler o bakımdan günceldir. Güncelliğini koruduğu için arkadaşlar fıkra olur. Bakalım bu bayram dilimizin bir kelime kaybettiğini iyice inandım. Tandır gibi, kağnı gibi artık yaşanan hayatta yeri kalmamış şöyle böyle bir kelime değil, zarif, ince, medeni bir kelime. Kapıyı çalan çöpçünün post bıyıkları arasında onu aradım, yok. Bahşişini alan bekçinin kavlak dudaklarında onu bekledim, yok. Bakkalın çırağından, sebzecinin yamağından, kasabın oğlundan onu işitmek istedim, yok. İpek mendilini alan oğlan, eşarbını kıvıran kız, 2,5'luğunu cebine indiren bana, 3 gün kapımızı kim çaldıysa, hediyesini kim aldıysa bana o beklediğim kelimeyi vermeden gitti. Arkadaşlar bu metni yazan kişi bir bayram vaktinde O yiten kelimenin belki iyi bayramlar ifadesinin arıyor. Dolayısıyla bayramda o an için sıcaklığı geçmemiş bir anı bizle paylaşmak istiyor. Güncel bir metin yazmaya çalışmış, o bakımdan fıkra olur arkadaşlar. Dördüncü başlığımıza bakalım. Makale diğerlerine göre en belirgin özelliği nesnel olmasıydı. Tanımıyla başlayalım. Herhangi bir konuda bilgi vermek veya bir gerçeği savunmak için yazılır. İnceleme ve araştırmaya dayanır. Bir tezi savunmak, desteklemek amacı taşır. Makalelerde bilimsel verilerden yararlanır. En önemli özelliği arkadaşlar budur. Makalelerde bilimsel verilerin yararlanır. Yani nesnel ifadelerdir. Nesnelliği, ispatlanabilirliği yüksektir. Gazete ve dergi yazısıdır. Diğer bir maddesi arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Daha önce de paylaşmıştım sizlerle. Kitap okumayı sevmiyoruz. Bu kitap okuma oranlarından da belli. Nüfusu 7 milyon olan Azerbaycan'da kitaplar ortalama 100 bin tirajla basılırken Türkiye'de bu rakam 3000 civarında. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen yıllık kitaba harcanan para ortalama 100 dolar, bizde ise 10 doların altında. Türkiye'de her 100 kişiden 5'i kitap okuyor. Bütün bunlar bizim kitaba ne kadar uzak bir toplum olduğumuzun göstergesi. Arkadaşlar şu an sizlerle paylaşmış olduğum metni siz araştırma yaparak ispatlayabilirsiniz. Sizlerle paylaşmış olduğum bütün cümleler nesneldir. O bakımdan bu nesnellik anlamında diğerlerinden ayrıldığı için, ispatlandığı için, herkes tarafından aynı olduğu için makale olacaktır sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bildirme yazılarına baktığımızda kendi içerisinde 5'e ayrılacak. O 5 maddeyi de göreceğiz. Bildirme yazılarını önce tanımlayalım. Ardından o 5 maddeyi görelim. Bir bilgiyi iletmek, bir yeri, kişiyi veya ürünü tanıtmak, istek ve şikayette bulunmak amacıyla yazılan metinlere bildirme yazıları denir. Bildirme yazılarının arkadaşlar birincisi biyografi, yaşam öyküsü. Bunu en fazla otobiyografi ile karıştırıyordunuz. Yaşam öyküsüne bakalım. Önemli şahısların hayatı başkası tarafından anlatılır. Eğer siz benim hayat hikayemi anlatabiliyorsanız biyografi olur. Ben sizinkini anlatırsam yine biyografi olur. Ama her ikimiz de kendi hayat hikayemizi anlatırsak otobiyografi olur. Anlatılan kişinin hayatı tarih sırasına göre ele alınır. Kurgusal değil, gerçektir, ispatlanabilir. Üçüncü kişinin ağzıyla anlatılır. Bakalım. Faruk Nafiz Çamlıbel 18 Mayıs 1898 tarihinde İstanbul'da doğdu. Kayseri, İstanbul ve Ankara'da öğretmenlik yaptı. İstanbul'dan milletvekili seçildi. Anayurt adında bir dergi çıkardı. Türkçenin gelişmesine büyük katkıları oldu.
8 Kasım 1973'te vefat etti. Eserlerinden bazıları şunlardır. Çoban Çeşmesi, Han Duvarları devam eden bir metin. Şu an ben kendi ifadelerimle size Faruk Nafiz Çamlıbel'in hayat hikayesini anlattım. Normal kronolojik sıraya göre anlattım ve herkes tarafından ispatlanabilir bir metin. Dolayısıyla arkadaşlar ben Faruk Nafiz Çamlıbel'i anlattığım için biyografi oldu. İkinci metne bakalım. Otobiyografi, kendi öz yaşam hikayemiz, onu anlatacağız. Bir insanın kendi hayatını kendisinin yazdığı esere otobiyografi denir. Kaynak olarak kişi kendisini ve aile büyüklerinin aldığı bilgiyi kullanır. Birinci kişi ağzında anlatılır. Bakalım şimdi örneğimize. Kendimin popüler tarihi 1960'larda 6. ayın 16'sında saat 6'yı 56 geçe 06 trafik kodlu şehirde doğdum. Bu altılar hayatım boyunca peşimi bırakmadı. Bir ailenin tek çocuğuyum. Can Bartu'dan ad koymuşlar bana. Dolayısıyla tutacağım takımı seçme şansım kalmadı. 1964 yılında kreşe vermişler beni. 7 yaşıma geldiğimde okumayı öğrendim şeklinde kişinin kendi hayat hikayesini anlatmış olduğu metin otobiyografi, öz yaşam hikayesi olacak arkadaşlar. Üçüncü türümüze baktığımızda gezi yazısı, diğer adı seyahatname. Zaten sağ alt köşede de bir harita verdim aklınıza kalıcı olsun diye. Gezilip görülen yerlerin ve o yerlerle ilgili izlenimlerin anlatıldığı yazılara gezi yazısı denir. Gezilip görülen yerler edebi bir üslupla anlatılır. Yazarın duygu ve düşüncelerini içerebilir. Gözlem gücüne dayanır, yani tasvir ve betimlemeyi kullanacaksınız. Anlatılanlar gerçektir, hayal ürünü değildir. Bakalım şimdi arkadaşlar. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde anlattığı Amasya'yı gezmeye gidiyorduk. Yolculuğumuz 10-12 saat sürdü. Otobüs şoförü bizi şehrin göbeğinde indirdi. Amasya bütün güzelliğiyle gözümüzün önündeydi artık. Yeşilırmak şehrin tam ortasından geçiyor. Şehrin bir yanında Amasya Kalesi, bir yanında Ferhat Dağı var. Arkadaşlar şu an ben sizin zihninize Amasya'yı canlandırmaya çalışıyorum, tasvir etmeye çalışıyorum, betimlemeye çalışıyorum ve gördüklerimi sizlerle paylaşıyorum. Dolayısıyla gezi yazısı olacaktır. Diğer maddeye bakalım. Haber yazıları. Belli bir zaman içerisinde geçen olayla anında okuyucuya bildirilen gazete yazılarına haber denir. Haber yazılarında temel ilke nesnelliktir. Yine ispatlanacak arkadaşlar. Bu haber yazısı bir haber yazısı 5N 1K kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin sorularına cevap vermelidir.
Haber ilginç, yeni, doğru ve önemli olmalıdır arkadaşlar. Bu maddelere dikkat ederseniz sevinirim. Bakalım şimdi örneğine. Muhabir, küçüklüğünüzde arkadaşlarınızın futbol oynaması yasakken anneniz sizin futbol oynamanızı hep desteklermiş. Biraz anlatır mısınız o günleri? Bizim mahallede okul başarısını düşürecek diye kimse çocuğunun futbol oynamasını istemezdi. Ben de o yaşlarda futbola meraklıydım ve annem de her gün giydiğim eşofmanımı hazır ederek okuldan sonra top oynamama izin verirdi. Bunu yapan başka bir ailede yoktu şeklinde muhabirle karşısındaki Rıdvan adlı futbolcunun ifadelerini röportaj şeklinde, haber şeklinde bize sunuyor arkadaşlar. Ispatlayabilir miyiz? Ispatlayabiliriz. Son türümüze bakalım. Mektup. Bir düşünce, duygu veya dileğin iletilmesi amacıyla yazılan yazılara mektup denir. Mektup yazarken uyulması gereken kurallarımız var. 5 tane kuralımız var. Tarih arkadaşlar, tarihimiz olacak. Hitap. Hitap mektubun başlığıdır. Hitaptan sonra virgül işareti koymayı unutmamak gerekir. Virgülün en büyük görevlerinden bir tanesi de hitap sözcüklerinden sonra kullanılmasıydı. Bilerek bunu yazdım. Aklınıza kalıcı olsun diye yazdım. Giriş, mektubun yazılış nedeni bu bölümde belirtilir. Gelişme mektubun söyleyişi bölümüdür. Verilecek haberler, sorulacak sorular bu bölümde yer alır. Bir de sonuç iyi dileklerle mektup bitirilir. Arkadaşlar metin türlerini bitirdik. Yine söylüyorum. 3 ana başlığa ayırdık ama benim beklemiş olduğum kısım düşünce yazıları, sohbet, makale, fıkra ve arkadaşlar denemedir. Bu 4 tane başlıktan ben sınavda soru bekliyorum. İnşallah kazasız belasız yaparsınız. Zor olacağını düşünmüyorum. Dinlediğiniz için arkadaşlar yine her zamanki gibi teşekkür ederim. Yine önümüzdeki hafta veyahut da önümüzdeki birkaç gün içerisinde Mayıs ayının ikinci 10 sorusunu, Nisan ayının ikinci 10 sorusunu çözmüş olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.